Tamam mı? Sadece benim için Eda Sakız olarak kalacaksın. Onu unuttum yani, o kafadaki. O ağladığım Eda'yı unuttum.
Şimdi aşık köpek ederim de uğraşmıyorum ya, boş ver. Kanka ben Eda'yı bir şeyler. Sizin buradan
İşte bir şeyler buradan gördüğünüz gibi değil arkadaşlar. Hiçbir şey buradan gördüğünüz gibi değil. Ben hayatım boyunca, bakın arkadaşlar, ben en çok hayatta aileye değer veren bir insanım. Çünkü aile benim için her şey, her şey. Bunu her yerde de söylüyorum. En çok aileme değer veririm ve ben hiçbir kız arkadaşımı bu zamana kadar değil ismini, annem ismini bile bilmiyordu hiçbir kız arkadaşımın. İsmini bile bilmiyordu. Ben seni annemin yanına götürdüm. Hatırlıyor musun? Seni annemin yanına götürdüm. Sana onu anlattım sürekli. Herkese seni anlattım ben ya. Sen nasıl bana bu kadar kötü davranabiliyorsun?
Arkadaşlar Bıtbil Şipi'nin editlerini Cemcel seslerinin altına yapın. Daha çok keşfet alır öyle. Hı hı, daha çok işimiz görülür. Arkadaş kanka ben Eda'yı istesem kendime şimdi aşık köpek ederim de uğraşmıyorum ya, boş ver. Kanka ben Eda'yı istesem kendime bir şeyler. Sizin buradan kameradan gördüğünüz gibi değil arkadaşlar. Bunun arka planları da var. Arkada yaşananları da var. Arkada insanların farklı yüzleri de var. Farklı konuşmaları da var. Bir şeyler.
Bak bu storyler bu kadar. Yani bu kötü diyebildiğiniz çocuk aslında kötü değil. Bunu bilin. Tamam mı? Beni linçlemenize artık gerek yok. O özelden yazdığınız pis pis şeyleri de. Bana pis şeyler yazılıyor. Daha önce sana pis pis şeyler yazılıyordu. Ve yazanlar benim fandom grubumdaydı. Onların hepsini attım. Hepsini engelledim. Ağlayanlar, zırlayanlar oluyordu. Hayır, ben bunu kabul edemem. Kimse senin hakkında benim yanımda kötü bir şey kullanamaz. Kötü bir söz kullanamaz. Anladın mı? Ben hiçbir zaman senin o düşündüğün var ya, o kafanda sürekli kurduğun o pis çocuk olmadım. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman sosyal çocuğu da olmadım. Ben bunları neden fandomları anlatıyordum biliyor musun? Neden o fanları anlatıyordum biliyor musun? Beni kimse dinlemiyordu. Beni kimse dinlemiyordu. İçimdekileri kimseye anlatamıyordum. Tek başıma düşünmekten kafayı yiyecektim. Samet'e anlatacağım. Samet o arada Cansu'yla bir sıkıntı oluyordu. Hep böyle içimde birikiyordu. Beni dinleyenler sadece onlardı. Benim üzüldüğümü hissedenler sadece onlardı. Benim ailem, o bıt bil dediğin var ya, o bilciler işte beni sadece dinliyordu. Benim BGFC ailem beni dinliyordu. Yemin ederim bak. Aşka aşık olun diyordum ya arkadaşlar size, aşka aşık olun. Aşka aşık olmayın gerçekten. Kötü olun. Kötü olunca seviliyorsunuz.
Şimdi bak ben şimdi sevgili yapmışsın, tamam mı? Hiç onun hakkında, çocuk hakkında da kötü bir şey demeyeceğim. Şunu da unutma Eda. Şunu da unutma. Ben bu konuşmayı hayatta yapacak bir insan değildim ve sen bunu bilerek zaten öyle bir story attın. Benim sessiz kalacağımı düşünerekten, ama benim annem bile bana mesaj attı, oğlum niye böyle oluyor diye. O yanındaki çocuk var ya. Sana bundan 1,5 hafta önce sordum. Dedim ki bak bu çocuk sana yürüyecek, sana yavşayacak, haberin olsun dedim. Bana dedin ki sevgilisi var. Nasıl oldu yani 1,5 hafta içinde o sevgilisinden ayrıldı da kaynaştınız, video çekebilecek kadar güzel bir kıvama geldiniz. Ben anlamadım yani. Ben aylarca senin peşinden koştum. Hiçbir kıza da bakmadım. Aylarca senin peşinden koştum. Kimseyle de ilgilenmedim. Emin ol ilgilensem de en güzellerini de bulurdum. Ama ben sana aşıktım. Yani ben bunu hiç kimseden saklamak istemiyorum arkadaşlar. Ben sana aşıktım. Hatta beni ilk yanına çağırdığında benim... Şimdi bu çok saçma, yani banal bir şey olacak da yemin ederim benim param da yoktu. Annem babamdan bu zamana kadar para istemedim. O gece annem babamdan para istedim. Dedim ki benim böyle böyle bir işim var. Bir yere gitmem lazım. Bana cep banktan para gönderin. Ben size sonra atarım diye. Sana o aldığım ayıcık var ya. Onu ben taksiciden aldığım borç parayla sana aldım. Heh. Kanka ben çok kötüyüm. Bak sabahtan beri var ya.
Tamam.
Hayatımda ilk defa bu kadar kötü bir güne uyandım arkadaşlar.
Tamam dur tamam. Sabahtan beri bak böyle yani sustu, bu zamana kadar da sustu hep. Ama bu sefer ben bir şey diyemiyorum. Tamam üzülme ha. Her şey güzel olacak.
Yani ben burada bak çok yanlış düşünüyorsunuz, yemin ederim çok yanlış düşünüyorsunuz. Şu delik var ya, bu delikten sonrasını görmüyorsunuz. Ben ama Allah'a şükürler olsun ki o içimdeki o şey yok yani. Ulan ben böyle böyle yaptım diye böyle hani ben kötü davrandığım için kötü kötü bitti diye bir şey yok. Ben elimden geleni yaptım. Elimden gelenin fazlasını yaptım. Elimden gelenin. Yakınımdaki arkadaşlarımla ben kavga edecektim biliyor musun senin yüzünden? Yakınımdaki arkadaşlarla. Sırf senin hakkında kötü konuşuyorlar diye. Senin hakkında herkes kötü konuşuyor. O yanındaki insanlar herkes senin hakkında kötü konuşuyor. Ben senin yanına geldim de yanında 10 kişi vardı. Benim hakkımda pis pis konuşuyorlardı. İsimlerini vermeyeceğim. Onların hakkında ben kötü konuşmak istemiyorum. Hatta seni uyarıyordum bak benim hakkımda kötü konuşmasınlar. Ben kötü biri değilim diye. Hepsi gitti bak yine ben kaldım. Hastalandım ben kaldım. Araba çarptı sana. Ankara'dan elim ayağım titreyerek koşa koşa geldim. Uçağa bile yanlış bileti almışım. Anladın mı? Sabahın köründe taksilerin içinde dolana dolana geldim. Ben kötü biri değilim arkadaşlar. Ben kötü biri değilim. Kimse kimseyi kaybetmedi kardeşim. Kimse kimseyi kaybetmedi.
Çok kötü ya. Ben yemin ederim hayatım ömrüm boyunca böyle bir durum yaşamadım. Bu durumdan da yemin ederim utanıyorum. Yani ben insanların böyle ilişkimizin en detayına kadar bilmesinden nefret ediyorum. Ama bu duruma kendin getirdin. Biliyorsun benim böyle bir insan olmayacağımı. Bana yani dedin ki Bilal'e atarım, Bilal de cevap vermez olur biter de. Ben dayanamadım ya. Ben çok kötü oldum yemin ederim. Yani uyanır uyanmaz öyle bir şeyle uyanmak çok kötü. Çünkü ben her uyandığımda aklıma sen geliyordun. Her uyandığımda acaba Eda ne hikaye atmış diye bakıyordum. TikTok'a bir girdim, Eda Hanım yeni sevgili yapmış. Hem de sevmeyin arkadaşlar. Vallahi sevmeyin. Bu kadar. Bak ben kimseyi yine kötülemiyorum. Yine kötülemiyorum. Her şey olacağına vardı. Bak her şey olacağına vardı. Su akar yatağını bulur. Kimseye kötülemiyorum. Herkese Allah mutluluklar nasip etsin. Tamam mı? Benim artık diyecek bir şeyim kalmadı. Yani ben sadece burada kendimin, yani ben nasıl bir insan olduğumu bilin diye dedim. Çünkü ben yanlış biri değilim. Benim seni sevmekten başka sana başka bir zararım olmadı. Bunu unutma. Seni sevmekten başka sana hiçbir zararım olmadı. Anladın mı?